Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte e, Rope Hero Vegeta oynayacağız. E, direkt başlayalım. Aa, burada kuşlar var. Ver, ya da bir tane araba bulalım. Arkamdan atlayacağım seni de. Aha! Bu dondurmacı neredeyse ölmüyor. Bir daha kalkacak bak şimdi. Lan dondurmacı Allah belanı versin. Ona vurma vurma. Şimdi gelin lan. Uzaya fırlat. Sen de yürü git. Yaşlı dede. Oo, silah çekiyor bir de. Yürü git. Yürü git. Ay sen. Neyse sen kal. Ne yapacağız? Bundan sonra ee, Brawl Stars videosu atarım herhalde. Bir tane araç alalım. Mesela şu olur. Burada hileli yükledim. Bütün silahlar, giysiler var. Hepsini işsiz gibi aldım. Ya police yürü ya. Ya ay ay. İnterneti kapatınca ya da kapatmayacağım. Saniyede bir reklam vereceği için adam ezdik. Şunu kapatayım. Ya müziğe bakarken polise çarptım. Ya çık önümden daha. Onlar birbirlerini yesinler orada. O şey nereden çıktı? Bak bak bak. Robot da geldi. Polisin kalkanı nereden çıktı saniyesinde? Ya bir dur bir dur. İki tane hem de. Sen bir git. Sen de bir git. Sen ne yapıyorsun? Çık. Sen de çık. Önümü kapattınız ya. Sen niye bu yolda yürüyorsun? Aa, ölmedi lan adam. Şuş.
Robotu gördünüz mü? Arkamdaydı. Ya Allah belanı. Adamı ezdiniz. Sizi polislere söyleyeceğim ha. Ya ne oluyor? Au! Gel buraya. Ben şu silahımı alayım da. Ne oldu? Bebelak devam sütü proteini, git oraya kadar. Sen de git. Ya oy! Stop mu top? Neyse. Hmm. Sen polis misin? Sen de git öteye. Sen de Tahtalı Köy. Of. Bu ne lan? Sen de Tahtalı Köy. Gitmedi lan bu. Tahtalı Köy. Ya. Uğraştırma beni, sen de git köprüye. Bizim kaslara bak. Oh man. <laughs> Bayağı hızlı koşuyoruz lan, bu ne? Buradan yürüyebilir miyim? Yok. Yürüyebiliyorum lan. Hayır. Yukarısından şey yapabiliyor muyum? Aha attım ha. <clears throat> Aa, tut tut. Eee. Yani burada kimse şey yapamaz robotlar hariç. Robotlar da yapamaz ki. Suya düştü. Sen gel mesela buraya. Arabam burada dursun. O da düştü. O da denize. Altımda toplanmışlardır kesin. Geldim. Evet. Bir tanesi burada mesela. Araçtan in ve öl. Ah! Gel yanıma. Ya yok ya. Şimdi bir daha düş. Bam. Haha. Sen de gel. Oo, saniyesine geldi lan bu. Sen de o gemiyi uç. Uçar mı? Uçar. Allah! Sen gemiye atacaktın ya. Bam!
Gemiye uç. Direğin arkasına saklandım. Wow! Hayır. <laughs> Ha, ha. Yüzey. Koş koş koş. Heh, tamam. <clears throat> Ben o şeye gideceğim. Aha. Bu ne? <clears throat> İki tane ip. Ne yapacağım onu? Bu şey mi? Polis mi? Polis. Sen de gel. Gelmek istiyorsan. Ya uuu! Videonun iki dakikası döndürmekle geçti ya. Sen suya düş. Suya suya patla. Uuu, ne güzel patladı lan. Bam. Patladı. <laughs> Aa dur. Ben niye e, şey almıyorum? Eee. Aa yıldız. Buradan. Ehehe yo. Lan. Direğe düştüm. Direkt de üstüme düştü. Ne oluyor oğlum? Onun üstüne en üstte. En en üstte. Oo man. <laughs> Oo bu çok iyiymiş lan. Polislerden kurtulmam lazım. Kurtuldum. Huhu. Oğlum çok çok iyi. Eğlenceli. Woohoo! Geliyorum. Bak bak bak. Ne güzel uçağım. Uçağım. Silah bırak sonra bir daha police molice.
<clears throat> Süzülüyorum. Ya Allah belanı. Stop mu top topo tamam. İki tane güzel. Bu inmez ki oğlum. Şunun altından geçeyim mi? Yani içinden geçeyim mi? Ve uuu, çok iyi bir başarı. Yere iniyoruz. <laughs> İnsanlara bak. Bu açıdan çok iyiymiş lan. Des des do no de na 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 na. Çok iyiydi. Vurmak çok isterdim ama vuramam. Aha. Ne oluyor? Ben kozmik silahımı alayım. Bir bu. İki de bu. Ya koz taramalıya gitti. Neyse bunu hemen şey yaparım. <clears throat> Polisler kaçın kaçın kaç. Kaç. Kaçtınız mı? Tamam. Bam. Patlasanıza. Bam. Oo. <clears throat> Polisler orada ölecek. Bakar beraber. Çık oradan, çık oradan. Ya. Ya çıksana. Lan. Aha koşuyor. Ben sana demiştim. Salak salak önümden geçiyorsun. Bam. Bam. Paraya ihtiyacım yok ki. Benim milyon tane param var. Content ne? Oo. Aa, beni arkana alsana.
Aa çok iyi. Ya düştüm ya. Şey bir tane kit bas. Gel gel kaçma. Ben de böyle gelirim ki. Ya oy oy. Gel. Odam Eskişehir'e gitti ya. Neredeyse. Koş koş kalk. Oğlum nereye gidiyorsun? Ya iki kişiler bir de. Suya düşeceksin. Allah'ım bir dur ya. Lan. Gel lan buraya. Biri şunun önünü kesebilir mi lütfen? E nereye gidiyorsun? Basıyor bir de. Dur lan önümde. Lan. Ben de böyle durdururum. Alın da arabanızı başına çalın. Oo üçe bir mi? Tek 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 gelin lan. Ben de sizi bir şey sanmıştım. <laughs> Gel lan buraya. Ne oldu? Sen bana mı sıkıyordun? Benim sorunum yok. Arkanıza binecektim ben. Neyse ben birkaç tane daha oyunu, oyun yükleyip geliyorum. Hatta bu videonun da sonuna geldik. Ee, like atmayı, abone olmayı unutmayın. Bay bay. Bu ne? Bay bay. Boom.